Ümit is Babo man, bu kadar. Bu iş burada bitmiştir. Dünya rekoru kırdım. 197 draft. Ümidi Babo man. Buradan sana sesleniyorum. Bunu geçemezsin. 197. Dünya rekoru. Bu da sana yedeklerim. Al. Al, al. Bu rekoru geçemezsin. Dünya rekoru kırdım. Dünya rekoru elimde. Elimde. Bak, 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 bak. Görüyor musun? Finish. Ha, bak hele bu. Finish. 197. Ne oldu? Ha? Bak, bak. Ümidiz Babaman, sana sesleniyorum. Geçemezsin. Bak, görüyor musun? Liverpool'la aynı yerdeyiz. Bunlar şey olduğu için arkadaşlar yani işte 197 işte dünya rekoru kırdım. Hadi hadi. Ümidi bunu geçemezsin. Hadi bakayım. Geç de göreyim gevşek. Hadi.